Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Bugün evdeyiz. Zıbabo misafirliğe geldi, hoş geldin abi. Yanımızda Batuhan Çelik var, çaya bakıyor kardeşim.
Çay yapıyoruz.
Çay yapıyoruz burada.
Burada çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Bak demini aldı.
Aynen öyle kardeşim, kolay gelsin. Can dostumuz da orada oturuyor, bize emir veriyor. <laughs> Emir ver orada.
Şunu getir kardeşim, hemen şu bardağı getir.
Al kardeşim.
Ozan nerede?
Ozan denen o.
Bir tuzağı daha bertaraf etmek.
Ozan seni bekliyoruz bugün, inşallah gelirsin. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Kahvaltıda görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Köy kahvaltısı yapacağız. Şimdi yere serpme kahvaltı tarzı bir şey yapacağız. Yere sereceğiz kahvaltımızı. Kah- anladım işte, anlatamadım. Öyle bir şey yapacağız. Like atmayı unutmayın. Evet. Kahvaltıyı bekliyoruz.
Kahvaltı hazırlıyoruz.
<laughs> Çok mu acıktın abi? Oturamıyorum yerinde. <laughs> Köy kahvaltısı, serpme kahvaltısı.
Kahvaltı değil, köy kahvaltısı.
Bak dönerken sanki elimde tripod var gibi değil mi?
Getir.
Terbiyesiz. <laughs> Evet arkadaşlar, köy soframıza oturduk. Kardeşimiz var kamera arkasında. Batu var burada, Ümidi var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız?
İyiyiz kardeşim.
Bu videoya kaç like gelir arkadaşlar? Bu video yirmi beş bin like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar.
Gençler her like bize bir masa, bize bir yani bir kahvaltı ortamı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Her like bir kahvaltı ortamı.
Bak YouTuber'lar zengin diyorsunuz ama aa bak.
Bayağı güzel bir zengin menümüz var yalnız ha.
Yerde yiyoruz.
Rahat olun. Yer sofrası kurduk arkadaşlar. Devam.
Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa.
G T A altı çıkınca ekiple videolar gelecek. Bu ekiple videolar gelecek arkadaşlar, değil mi abi?
Evet.
G T A altı çıkar çıkmaz bu ekiple direkt G T A gelecek ama oradan da verelim.
Ozan eksik.
Reis artık bildiğin gibi insanlar YouTube'da video izlerken eski zevki alamıyor. Peki siz Ümit abiyle falan kapışma gelirken eski zevki alıyor musunuz demiş. Tek, evet, tek kapışmada zaten eski zevki alabiliyoruz.
Dürüst cevapla bak. Doğru dürüst.
Ben eskisinden de çok zevk... Bak ben...
Bu sezon. Garip bir sezon ya, çok zevk veriyor.
Ben yalnız çektiğim videolardan çok da zevk almıyorum ama Batu'yla, Emrecan'la, Dayı'yla falan böyle iki üç kişi çektiğim videolardan keyif alıyorum.
Can dostumuz. Can dostumuz.
Kekora çekmiyoruz ki.
Harbi lan.
İşte yani böyle tek çektiğim videolardan çok da keyif almıyorum ama toplu çektiğim videolardan keyif alıyorum.
YouTube mesleğiniz olmasaydı ne olurdunuz? Sen ne olurdun? Söyle bakalım YouTube olmasaydı. Okumuş, üniversite şeyi, öyle bir şey.
Ben yine yine medyanın içinde olmak isterdim. Muhabir, gazeteci falan olmak isterdim.
Yeni medya. Ha.
Belki de olurum yani, belli olmaz, daha yaşımız genç.
Hmm. Sen?
Ben çok merak ediyorum Ümit abi ne olmak isterdim sen.
Bilgisayar mühendisi.
Harbi mi?
Hmm.
Ya ben zaten bilgisayar mühendisliği okuyordum. Ama böyle kamera karşısında medyada falan olmazdım. Böyle şeyleri çok da sevmiyorum aslında.
Evet, harbi nasıl YouTuber oldun lan?
Gaming. Gaming olunca çok da sorun olmadı.
Evet.
Gaming?
<laughs> Salak.
Ben büyük ihtimal
Kepçeci.
Hiçbir şey olmazdı bundan.
operatör başı falan olurum ya. Sanayi değilim ama beş yıl önce kesin. Bir kere sanayiye gitmiştim. Ben arkadaşlar büyük ihtimalle şu anda siyasette atıyorum. Bir başbakan olmayı düşünüyorum. Başbakan olabilirim.
Bence bence sen abinin yanında böyle gelip şey oluyorsun.
Oğlum sen takıntılı bir adamsın.
Evet.
Sen olmaz başbakan falan yaşamaz.
Oğlum ama ben ülkeyi bir yönetirim var ya.
Ulan sen de s**.
Acayip.
Futbolcu olsaydın kaç numara? Hepimiz söyleyeceğiz şimdi. Futbolcu olsaydın kaç numara ve hangi mevkide oynamak isterdin?
Ben dört numara oynamak isterdim. Defansif ortası oynamak isterdim. Ben Manuel Fernandes gibi ol, o, şey ol, ha, onun gibi o, o tarz olmak isterdim.
Berat Ayberk Özdemir. Tamam.
Ben zaten on yedi yaşıma kadar falan oynadım.
Ya herkes her...
Vallahi la.
Nerede oynadın?
E şey bizim işte Almanya'da. Yo ama şey yani ama şeyde böyle köy Almanya'da futbol çok gelişmiş ya.
Yemin et. Hı.
Mesela her semtin her köyün profesyonel takımı var.
Sahanız çim miydi toprak mıydı?
Topraktı.
Hmm.
Ha biz de, ben de toprak sahada oynadım. Mesela yağmur yağınca şey oluyordu. Toprak taş oluyordu böyle, anladın mı? Top seke seke gidiyordu.
Hmm. Ben de Gençler Birliği'ne gittim. Gençler Birliği'ne parayla gittim kursuna.
İşte ben hep ben hep sol ayak olduğum için çok sol ayak yoktu bizim takımda. Mecbur sol defansta veya sol stoper oynatıyorlardı. Ama yani ben futbolcu olsam defans olur. Böyle Abdülkerim Bardakçı gibi böyle ayı gibi bir stoper olurdum.
İkiniz de stoper dediniz.
Bir defansif adamlar mı?
Ben direkt Lewandowski.
Evet.
Hayatta olmazdı senden.
Yani benim
Lukaku olur sana, Lukaku. Peki ben bir soru sormak istiyorum. Ümit abiye soramıyorum zaten. Ne zaman evleneceksin? Evlilik ne zaman?
evlilik iki bin yirmi yedi buçukta.
E ne otuz deme ya. Neden?
Niye bu kadar net bir tarih?
Sordum söyledim oğlum ya. Büyük ihtimal iki bin yirmi yedinin altında olmaz zaten.
iki bin yirmi yedi buçukta ne olacak?
Tahminlerime göre iki bin yirmi altıda kıyamet kopacak. iki bin yirmi yedi buçukta lan.
Kıyamet kopsa da artık zaten benim için önemli değil diyorsun.
Bu sene S T S ile Süper Toto öyle bir şey kalmadı bu arada artık. S T S diye bir şey kalmadı.
Artık şey T S
Trendyol. Aynen T S T L. Kim şampiyon olur? Fenerbahçe şampiyon olur mu olmaz mı? Bunu konuşuyoruz. Hadi bakalım.
Fenerbahçe şampiyon olursa.
Bir Galatasaray, bir Fenerbahçeli, bir Ankara güçlü.
Fenerbahçe şampiyon olur.
Ümit abi Fenerbahçeli mi lan?
Hmm.
Yok be abi.
O zaman bu videoda açıklıyor. <laughs> Her video.
Yine aynı başlık çıktı.
<laughs> Fenerbahçe şampiyon olursa bu sene iki bin yirmi yedi iki bin yirmi altıya kalmaz o işte kıyamet.
Ben siz zaten bu Galatasaray, siz Galatasaray
Bu sene kopar kıyamet.
Niye?
olarak,
Abi Fenerbahçe şampiyon olursa bir şey olacak bence.
He, anladım.
siz
Kıyamet kopacak.
<laughs>
Galatasaray, siz Galatasaray olarak bu sene şampiyon olamazsanız bırakın gidin valla.
Oğlum adam mı var? Herkes sakat. Hakim Ziyech almış sakat.
Ya abi.
Ee,
Oğlum adamlar daha geçen sene şampiyon oldu.
Tam bu sene de olacaklar. Kadro çok iyi. Bu
aynı kadroyu kuruyoruz. Berkan falan geldi geri.
Değil mi?
Aynı kadro. Ne varsa eskilerde vardır oğlum.
Bence Beşiktaş şampiyon olabilir birazcık ya.
Hacı'yı da alacak adamlar.
Abi Valentino Rossi.
Beşiktaş.
Futbol cahili.
Siz yeni teknik direktörü bilmiyorsunuz işte.
Ben yeni teknik direktörü Beşiktaş'ın.
Siz var, siz bilmiyorsunuz o futbolu.
Bir şey demek istemiyorum Beşiktaş'ta olduğu için artık ama Beşiktaş'a gelmeden önce nefret ederdim o adamdan.
Neden?
Çünkü Cristiano Ronaldo gibi bir dünya yıldızının yedek bıraktığı Fas maçında ve o yüzden Portekiz elendi.
Neden? Hı.
Messi Ronaldo finalini izleyebilirdik belki o bunak adam olmasaydı.
Hmm.
Buradan yazıklar olsun diyorum şeye, Fernando Santos'a.
Ben asker değilim.
Onun üstüne sen Portekiz'in teknik direktörüsün. Veya sen abi. Elinde Ronaldo var. Biz şu an PES'te koyuyoruz Ronaldo'yu. kırk yaşında olmasına rağmen. Koymaz mısın?
Ben her türlü oynatırdım.
Ben oynatmazdım ama gençlere birazcık yol vermem lazım.
Oğlum girer girmez şut çekti. Pozisyon falan buldu. Ama beş dakika oynadı adam.
Yemin. Bu arada böyle bir şey yaptı, ayıp etmiştim. Ben hiç maçı izleyemedim arkadaşlar, askerdeydim.
Kaybetsek bile oynatırdım.
Ronaldo Ronaldo'dur yani.
Hem Ronaldo oynattığın zaman kaybetsen de suç ona kalırdı.
Evet.
Adama kalmazdı.
Rapim ile geri balansa yine disco viski toz dumansa yeni D N A.
Gelmiş geçmiş En iyi fırtına gücü oyuncusu ne senin için?
Tabii ki Alexis Sanchez'le Kakaleta.
Peki senin için abi gelmiş geçmiş en iyi şaplak City oyuncusu.
Bizde çok ya.
En iyisi böyle, en besti yani.
Ya en best'i ve game changer Vieira değil.
Vieira.
Vieira oldu mu bir takım bütün orta sahaya bile gerek yok. Sen de gördün zaten.
Vieira evet.
O bizim efsanemiz, bizim efsanemiz.
Vieira'yı biz orta sahasız oynadık.
Benim.
Orta sahasız oynadık. Vieira orta saha gibi oynadı yine de. Çok güzel bir adam, çok iyi bir adam.
Yani Vieira inanılmaz game changer.
Peki, şimdi soruyu şöyle değiştiriyoruz. Kapışma tarihinde en çok seni zorlayan şaplak oyuncusu, şaplak City oyuncusu.
Vieira işte.
Kimse.
<laughs> Kimse.
Kimse.
Hepsi.
Peki abi
Vieira ya. Öküz ya.
Vieira'dır. O zaman doğru. Senin best oyuncun. Bak onu en çok zorlayan oyuncuymuş. Sana göre hangisi?
Ama öyle bir ona sor, ona hiçbir şey zorlamaz.
Beni en zorlayan bu haftanın kartlarının ilk çıktığı zamanlardaki Baklı Mbappe. Az daha oyunu bırakacaktım.
Hmm. Bana ne diyor biliyor musun?
Gücü kaçtı?
Bana ne yap biliyor musun?
yüz.
yüz.
Bak o tarihteki kaç defa açıkladım?
Arkadaşlar size bir şey açıklayacağım. iki bin on dokuz, bak bunu cümleyi düzgün açıklıyorum.
Tamam.
iki bin on dokuzda ben şampiyon olduğum yılda Ümidi Lig'in yarısında dedi ki senin Mbappe'nin ta anası ben bu ligden gidiyorum.
Tamam.
Sen çek artık, ben ben bu ligde yokum, bu ligi kapatıyoruz demiştim.
Bir hafta ama.
Kaçtı? Ne diyorsun, bir oyuncu yüzünden ligden kaçılır mı?
Yani,
Yani bunda ne?
Yalan söylüyor.
He?
Kaçmadım, onu devam ettik.
Ben yalvardım yakardım.
yani kapışma tarihinde kara bir leke
Yemin ederim.
O oyuncu.
oluşmuş iki bin on dokuz yılında. <laughs>
Şöyle açıklayayım. Haftanın takımı oyuna ilk defa geldi. Tamam mı? Ve ilk haftanın takımında yüz Mbappe vardı. Emrecan'ın şansına çıktı. Ve oyundaki tek yüzlük kart Mbappe. O yüzden bak benim defansımda Van Dijk var doksan beş. Ramos var o zamanların doksan beş. Mbappe'nin yanından bile geçemiyor. Herkesi çalmayıp gol atıyor durmadan. Tak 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 tak. Sonra bir hafta sonra bir dahaki haftanın takımında bu sefer yüz Van Dijk falan geldi. Oyun dengelendi. O bir hafta beni mahvetti üç dört maç.
Buk Buk Bappe'yle.
Onu hatırlayıp duruyor.
Buk Bappe.
Aynen. Hatırlayanlar yoruma ben yazsın, like atsınlar.
Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A.
Şaplak City şampiyon olduğunda dolar kaçtı?
on beş. Şu an otuz. Öyle diyeyim arkadaşlar. İki katı.
Bir yılda bu kadar artması benim mi şampiyonsuzluğum, ülkenin hali mi?
Senin abi yok, umurumuzda değil. Dolara alıştık. Sen şampiyon hemen olacaksın.
Gençler ülkemizin hali bir yıl şampiyon olamadık, ikiye katlamıştım.
Hayır, bir yıl değil. Zaman farkı değil. Çok eski. Dolar on beş bin.
Nasıl çok eski işte, bir yıl önce şampiyon oldum.
Peki gel, mükemmel bir soru. Şimdi yüzüncü yıl şampiyonu neye göre belirlenir?
Kabul etti.
Şaplak City.
yüzüncü yıl şampiyonu kim olacak?
Kabul ettin abicim. Delikanlı olalım videoda.
Gençler, Ekim iki bin yirmi dörtte yüz birinci yılımıza gireceğiz. Ekim iki bin yirmi dörde kadar her yapılmış turnuvada şampiyon yüzüncü yıl şampiyonu.
Peki sen bu argümanı nasıl savunuyorsun?
iki bin yirmi üçte yüzüncü yıl.
Emrecan'a yıl olarak savunuyor.
Yo, ay olarak savunursak da lig Ağustos'ta bitecek. Lig bittiği zaman kim şampiyon olursa yüzüncü yılla alakası olmayacak.
Niye? Ekim'de ama yüz birinci yıla gireceğiz. Ve şampiyon Ağustos'ta olacak.
Yani bir ay içinde bir yıl mı değişecek? Bir ay yüzünden bir yıl gidecek mi?
Ama bak sen böyle
yüz birinci yıl ne zaman olacak? Olmayacak mı hiç?
Ekim'de?
yüz ikinci yıl oluyor seneye.
Peki şöyle olsa mesela.
Hayır oğlum yüz bir olacak. Bu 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 Ekim'de.
Mesela atıyorum Şaplak City şampiyon oldu. Mesela farzı misal örnek.
Hadi bir ihtimal.
Bir sen oldun, bir sen oldun aynı sene içerisinde.
Evet.
Bir tane daha final maçı yüzüncü yıl şeyi için.
Yo ben yüzüncü yılda bu arada iki kupa dağıtıldığını kabul ediyorum. Şimdi ilkini sen aldın.
Ben etmiyorum.
Ağustos'taki kupayı da kim alırsa.
Bir de süper kupa yapacaksınız.
Ben, et, ben etmiyorum. Yo ben etmiyorum.
Süper kupa bana uyar. Bana, bana her şey uyar.
Sadece ünvan için, yüzüncü yıl şampiyonluğu ünvanı için.
Yok kardeşim ben yüzüncü şampiyon bitti.
Gerçek hayatta Ronaldo'nun yerinde olsan ne yapardın şu an?
Fenerbahçe Fenerbahçe'ye transfer olurdum.
Arabistan'da ya.
Real Madrid transfer.
Almaz ki.
Hadi lan.
Oğlum adam Mbappe'yi alacak, Bellingham'i alıyor, Ronaldo'yu ne yapsın? Emrecan bir Berat arayıp sorsan ona ne vermişler Arabistan Ligi'ne. <laughs>
Belki Ronaldo'nun beşiği var biliyor musun?
Bir de kafasına headshot.
Oğlum gurur lan.
O öldürür seni oğlum Ronaldo. Ayağım denk kaldı lan. Hayırdır oğlum?
Bu arada bu vlog, bu vlogda yine açıklıyorum. Emrecan'a söz verdiğim araba çıktı. Sahibinden de var şu an on üç on beş tane. dört milyon üç yüz bin T L gençler.
Sen üç milyar yedi yüz elli milyon sen.
Emrecan şampiyon olursa Mercedes E yüz seksen iki bin yirmi dört model alıyorum.
E iki yüz. E iki yüz istiyor.
Salak o çıkmadı.
O zaman çıktığında alacağım.
O böyle bir araba yok ki.
Çıkacak bu ay Ağustos'ta şampiyon olduğumda.
E yüz seksen iki bin yirmi üç var.
Ben şampiyon olduğumda çıkacak o.
iki bin yirmi sekizde mi?
iki bin yirmi dört.
Tamam gençler, Emrecan bu yaz Emrecan şampiyon olursa araba alıyorum.
Arkadaşlar ben de bu yıl şampiyon olursam yüz birinci yıl şampiyon olmuş oluyorum tekrardan.
yüzüncü yıl şampiyon oluyorsun.
yüz birinci yıl haberiniz olsun.
Tamam.
O kadar.
Peki gelen bir soruyu soruyorum şimdi burada.
Sor bakalım. Sor.
Topluluktan gelmiş. Kamera kapatmak nasıl bir duygu demiş birisi.
Ben kameraları kapatmıyorum arkadaşlar. Sinyal bozuntusu ve kesintisi oluyor. Yemin ederim kameraları bilerek kapatmıyorum. Bilinçli ben kapatmıyorum.
Gençler.
Otomatik gidiyor sinirlenince.
Bu, o zaman bak bu videoda açıklıyorum, tamam, başlığa yaz. Kamerayı neden kapatıyorum? Gençler Emrecan Emrecan gol yedikten sonra emzik alması gerekiyor ağzına.
Aferin lan olsun.
O yüzden kamerayı kapatıp emziğini alıp geri bırakıyor.
Arkadaşlar kamerayı kapatmamın tek sebebi ve aşırı sinirleniyorum. Etrafa vuruyorum. Koltuğa moltuğa kendimi parçalıyorum. O kadar yani ben ve bu kaybettiğim, yenilmiş,
Alayım senden bir gül geleyim.
mahvolmuş halimi değerli kardeşlerime göstermek istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Ama üç milyon şaplaksı taraftarı çok eğleniyor senin suratını görünce.
üç milyon değil üç bin demek istedim herhalde.
iki milyon dokuz yüz doksan iki bin.
Arkadaşlar Şaplak City'nin taraftarı tam iki bin beş yüz kişi abi. Yemin ederim bunu saydık, gittik saydık. iki bin beş yüz kişilik taraftarları var.
O zaman buradan Batu kardeşime söylüyorum.
yirmi beş bini fırtına güçlü.
Şampiyonluk maçı canlı yayınında yirmi bin kişiyle bunların...
Oo kardeşim Allah razı olsun. Bak bak çay koyuyoruz çay.
Çek çek.
Çek çek bunu da çeksene.
Şöyle en tepeden.
Oh.
En uzun mesafeden koyar mısın? Benim kardeşim uzun mu seviyor? Allah'ını severim. Koyarım lan tabii dayı.
O zaman çok büyük bir açıklama yapıyorum.
beş tane orta yemek. Hı.
Gençler iki bin yirmi beş Kapışma Ligi'nde Enes Batur geliyor lige.
Oo. Takımın ismi ne?
Bu arada Nevde en iyi Game Sport.
N B N G. <laughs> Yakup T V ile arandaki olay ne, neymiş?
Yakup T V benim yeni can dostumun TikTok'un kendi sahibisidir. Şu an kendisi TikTok'un sahibisidir.
Adamdır adam.
Adamın dibidir. Yakışıklı güvenlikten nefret ediyoruz. Yakışıklı güvenlik Yakup T V'yi tamamen kıskanıyor. Sen Can Bekutçi misin, Yakup T V'ci misin?
Ben hiçbirini tanımıyorum.
Ümit abiyle hiç tanışmamış olsaydım ne yapıyordum diye sorulmuş sana.
Bence ne olurdu biliyor musun? Buğra A K, Batu'da Ramazan Craft.
Hayır ya. Ben Minecraft, ben Minecraft ama
Üç aylara girdik, Ramazan Craft loading.
Tam zamanı.
ben YouTube'u bırakırdım büyük ihtimalle.
Üç aylar Craft, oradan da Ramazan Craft. Gençler önce Recep, Recep Craft, oradan Şaban Craft, oradan Ramazan Craft.
Bu arada burada bir şey söylemek istiyorum. Allah benim belamı versin ki Ramazan Craft ismini ve seriyi ben buldum. Yalan mı?
Tamam işte.
Hayır, Batu çalıyor.
Ah sen buldun. Ah sen buldun.
Allah Kur'an çarpsın ben buldum. Yemin ederim.
Sen Cehennem Craft'ı buldun.
Ramazan Craft'ı da ben buldum.
Hayır.
Allah çarpsın.
Tam bulmuş, tam bulmuş ismini Cehennem Craft.
Ramazan Craft'ı tamamen benim eserim.
<laughs> Cehennem Craft ben buldum. Cehennem dedik.
Tam senlik işte. Icardi benden genç lan, terbiyesiz.
Abartma, abartma.
Ben otuz ikiyim oğlum. Icardi yirmi yedi mi ne?
Oo, otuz iki ne la?
Yukarıda otuz.
Abi beş yıl sonra kırk oluyorum la.
Oğlum Icardi yaşlıymış lan.
beş yıl sonra kırk oluyor. sekiz mi? beş ile sekiz arasında çok mu var?
E ben kırk oluyorum, sen otuz beş ölüyorsun, daha beter.
Ben yok, ben otuz beş asla olmayacağım.
Biz seni on altı olarak biliyoruz hep.
Yattım yalnızlığa bir hasret.
Video, ömür geçiyor, her şey geçiyor. Siz like atmayı unutmayın.
Bir drama.
Her şey gelip geçici.
Ama vakit harbi çok hızlı geçiyor.
Siz, evet, vakit harbi çok hızlı geçiyor. İkinci çayımı içtim mi? Ümit abi daha ilk çayını içmedi. Like atmayı unutmayın.
Ben, ben yemek yiyorum.
Daha fazlası için. Uğurca kalın. Bıya bıya.